Merhaba sevgili izleyenler, Benim Nilüfer'in programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün günlerden Perşembe, yani sivil toplum kuruluşlarıyla gündemi konuştuğumuz bir gün bugün. Şimdi yine Nilüfer Belediyesi'nin çatısındayız. Şöyle arka planımızda Nilüfer Cumhuriyet Meydanı var. Bayraklarla süsledik, Türk bayraklarımızla, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün posterleriyle süsledik yine her zaman olduğu gibi meydanımızı. Fatih Sultan Mehmet Bulvarı da yine Türk bayraklarıyla, Atatürk posterleriyle süslendi. 23 Nisan'a hep birlikte ulusal egemenliğimize, çocuk bayramımıza hazırız. Hep birlikte yarın evlerden de olsa kutlayacağız. Şimdi biz burada arkada gördüğünüz Atatürk anıtında bir çelenk sunma töreni yapacağız. Tabii ki de butik bir kadroyla olacak bu iş ve daha sonrasında zaten Nilüfer Belediyesi'nin birçok çevrim içi etkinlikleri de 23 Nisan'da sizlerle ve değerli sevgili çocuklarımızla birlikte olacak. Şimdi biz bugün hayvanları konuşacağız, can dostlarımızı konuşacağız, onları konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü Hayvanları Koruma Kanunu'nun genişletilmesine yönelik çok sayıda öneriler var bugünlerde. Özellikle sivil toplum kuruluşları tarafından. Peki bu öneriler neler? Bu öneriler olduğunda hangi olumsuzlukları engelleyecek? Tüm bunları konuşacağız. Konuğum HEPAT Başkanı, yani Her Eve Bir Pati Derneği Başkanı Emre Demir. Emre, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş buldum.
Hoş geldin dedik diyelim tekrardan. Geçen günlerde yapacaktık seninle bu yayını ama biraz gecikme olmuştu sende. O yüzden dolayı bugün ertelemek zorunda kalmıştık. Şimdi HEPAT, Her Eve Bir Pati Derneği, Başköy'de bir yeriniz var sizin.
Evet. Nilüfer'de. Evet.
Öncelikle dernek faaliyetleri hakkında senden bilgi alalım. Daha sonra bu Hayvanları Koruma Kanunu'na geleceğiz çünkü çok önemli bir konu.
Evet. Derneğimizin ismi Her Eve Bir Pati. Adından da anlaşılmak üzere gerçekten her eve birer pati verme gayesinde bu derneği kurduk. Amacımız tamamen bu yönde. Ne yazık ki ülkemizde insanlar kolay bir şekilde hayvan sahibi olup terk edebiliyorlar. Aslında terk edildikten sonra o hayvanlar için hayat o zaman zorlaşabiliyor. Dernek olarak önceliğimiz onları koruma altına almak ve ikinci baharını sunabilmek. Gayretlerimiz bu yönde.
Peki siz ne yapıyorsunuz Başköy'deki yerinizde tam olarak? Çünkü bir barınağınız da var orada.
Evet, orada orası 15 dönüm arazi üzerinde kurulu bir yer. Yaklaşık 5 dönümü Haytap Federasyonumuza bağlı Emekli Hayvanlar Çiftliği. Orada yükten düşmüş, yıllarca insanoğluna hizmet etmiş ama bir şekilde sakatlandığı için terk edilmiş ve korumamız altında olan Emekli Hayvanlar Çiftliğimiz var. Ve diğer tarafta da terk edilmiş köpeklerimiz oluşturmakta. Bizler burada Oradaki hayvanları ömür boyu kesinlikle oraya tutmadan belli bir süre misafir ederek onlara yuva bulma gayesi içerisindeyiz. Çünkü hiçbir hayvanın yerinin bir barınak olduğuna inanmıyoruz. Barınaklar geçici yerlerdir. Evet, böyle yerlere ihtiyaçlar var. Tüm belediyelerimizin böyle bir yeri olması gerektiğine inanıyoruz. Ama burası geçici yerler. Burada hayvanlar bir süre rehabilite edildikten sonra tekrar yuvalarını bulması gerekiyor. Ve bizler burada daha çok tüm belediyelerimizle işbirliği içerisine girerek oradaki işte zamanı dolmuş, kısırlaştırıldıktan sonra bir süre sonra salınması gereken hayvanlar eğer evden terk edildiyse ve yuva ihtiyacı varsa tüm belediyelerimizle işbirliği içerisine girerek o hayvanları korumamız altına alıyoruz. Gerekli tedavileri, sağlık kontrolleri özel kliniklerde kendi imkanlarımızla yaptırıyoruz. Belediye desteğiyle kısırlaştırma yaptırdıktan sonra onlara yuva buluyoruz.
Hı hı. Peki oradaki can dostlarımız sadece kedi köpekten mi ibaret yoksa başka türde de can dostlarımız var mı?
Böyle. Var, evet. Haykap Emekli Hayvanlar Çiftliğimizin orada kurmuş olduğu çok anlamlı bir çiftlik var. Aslında biz kedi ve köpeği görüyoruz sadece sokaklarımızda. Ama en az onlar kadar mağdur olan birçok hayvan var. İşte deneyden kurtarılan tavşan, yıllarca insanoğluna hizmet etmiş, işte Hakkari'nin bir yerinde, kimsenin bilmediği yerde bir mayın tarlasında ayağı maalesef yaralanmış bir eşek. Belki garip gelebilecek insanlara ama annesinden hemen ayrılan ve annesinin sütü sağılmak üzere alınan ineğin yavrusu ve annesi var orada.
Orada her türlü hayvan var yani.
Her türlü hayvan var. Bizim
Siz bunları sahiplendiriyorsunuz.
çiftlik hayvanları korumamız altında ama kedi köpek türü ırk hayvanları tabii ki yuvalandırıyoruz.
Hı hı.
Aslında amaç sadece kedi köpek değil, biz tüm hayvanların aynı duyguda olduğuna inanıyoruz ve her zaman şunu söylüyoruz: rengimiz, sesimiz, ırkımız farklı olsa da kalbimiz her zaman aynı.
Evet, en önemlisi de zaten tüm canlılara canlı gözüyle bakmakta.
Evet. Kesinlikle.
Zaten buradan da Hayvanları Koruma Kanunu'na geleceğim şimdi. Şu an mevcut yasayı senden bir dinleyelim. Aslında Hayvanları Koruma Kanunu can dostlarımızı ne olarak görüyor, nasıl bakıyor?
İşi en basit şeklinde anlatmak istiyorum. Çok fazla teorik, hani kafa karıştırabilir. Aslında herkesin de bildiği üzere tek en büyük problem hayvanların hala mal kapsamında görünmesi ve yapılan cezaların bu doğrultuda verilmesi. Şimdi en basitinden işte birkaç yıl önce herkesin Türkiye'nin gündeminde olan işte ayakları kesilen köpek. Ne oldu? Yapan kişiye para cezası verildi. Olay, para cezası da biraz daha indi. Olay son buldu. Biz şuna inanıyoruz. Maalesef katiller ilk deneyimlerini gerçekten gücünün en düşük olduğu varlıklarda yaşıyorlar. İşte bir kediyi sıkıştırma, bir köpeği, bir böceği, bir sineği öldürerek ve bu her geçen gün artıyor. Aslında hayvanlara uygulanan kanunla sadece hayvanlar değil birçok şeyin önüne geçeceğine inanıyoruz. Ve hayvanlara yeni gelecek yasada tüm STK'lar olarak aynı düşünüyoruz. En öncelik gerçekten caydırıcı cezaların, hapis cezalarının arttırılması. Şu anda yeni bir mevcut yasadan bahsediliyor ama o mevcut yasada da bir hapis cezasından da söz ediliyor.
Ben bir avukat değilim ama tabii ki bunu araştıran STK kurucusu olarak araştıran biriyim. Bu cezalar da daha sonra indirgeye indirgeye hapis cezası da olmuyor aslında. Bir para cezasıyla yırtıyorlar. Yani kesinlikle ve kesinlikle birçok Avrupa ülkesinde olduğu gibi yaptırıcı ve caydırıcı hapis cezalarının gelmesi gerekiyor. Yani oradaki köpeğe kötü muamele yapan insan inanıyoruz ki daha sonra başka bir çocuğa, başka bir kadına, başka kendinden güçsüz olan bir varlığa aynı şeyi yapacaktır.
Hı hı, yani caydırıcı yani şu an durumun özeti şu aslında: Hayvanları Koruma Kanunu'nun tamamen can dostlarımızı eşya olarak görüyor.
Evet, evet.
O da sahipliyse, sahipli değilse devletin bir malı olarak görüyor.
Devletin bir malı olarak kalıyor. O da çok hani açıkçası çok fazla böyle hani cezai, küçük cezai işlemleri var. Ama sadece kedi köpek değil. Aslında hayvanları koruma yasasında şu da olması lazım. Bizim anlayışımıza göre hayvanat hapishaneleri, hayvanat bahçesi olarak diyoruz ama biz hapishane diyoruz. Kesinlikle olmaması gerekiyor. Şu an 21. yüzyılda yaşıyoruz ve herkesin elinde son model arabalar, telefonlar, herkes gayet güzel hayat yaşıyorken biz hala hayvanat bahçelerinde demir parmaklığın arkasına gidip o aslanı oradan izliyoruz. Yani ne kadar aslında komik. İnsanlar bunu bilmiyor olabilir. Ben de daha önceden bu kadar hayvanlarla iç içe olmadığım için ben de hayvanat bahçesine gitmiş biriyim. İlkokulda o hocalarımız bizi hayvanları koruma gününde alırdı, götürürdü. Aa ne güzel derdik, severdik. Ama aslında işin mutfak kısmı öyle değil. Düşünsenize yani şey var, aslan için demişler, alemin kralını atmışlar hapishaneye. Yani demir parmaklıkların arkasında duruyorsun. Oradaki insanlar gelecek, seni görecek. Ha ha hi hi yapacak. Yani bu bence her geçen gün bu farkındalık artıyor. Güzel olan bir şey de var aslında. İnsanlar bunun farkındalığını kazanıyorlar. Dileriz ki bundan sonraki dönemlerde hiçbir hayvanat bahçesi açılmasın, hiçbir Yunus Parkı olmasın. Barınaklar minimum az sayıda olsun.
Şimdi hayvanları koruma gününde hayvanat bahçesine gitmek de ayrı bir şey <laughs> herhalde, değil mi?
Evet.
Peki şimdi diyelim ki çok ciddi bir yaptırımların olduğu bir yasa çıktı.
Evet.
Sence bu yasa sadece belli başlı konuda yeterli olacak mı? Yoksa bunun yanında belki bazı eğitimlerin okullarda daha fazla arttırılarak aile bilinçlerinin aşılanması da gerekiyor.
Kesinlikle aşılanması gerekiyor. Şimdi öyle bir şey ki bu iş en temelinden başlıyor. Yani bu işte herkesin eğitim alması gerekiyor. En basitinden bir mahalle muhtarının, atıyorum bir sokakta bir sorun olduğunda halk önce muhtara gidiyor. Ama muhtar bu konuda gerçekten yeterli bilgiye sahip değilse o da onunla daha farklı, yani hemen kolay çözümden ilerleyebiliyor. Ama muhtarlarımız bu konuda daha duyarlı, daha farkında olursa aslında o şikayet eden kişiyi de o bu konuda bilgilendirdiğinde belki daha da farklı olacak her şey. Aynı şekilde okullar, yani eğitim sadece Belli kişilere değil, tüm herkese yapılması gerektiğine inanıyoruz ve bu bir bütün zaten.
Peki bu bilinç nasıl aşılanabilir? Hayvan sevgisi. Ya bu biraz insanın içinden de gelmesi gereken bir şey ama gerçekten insanın içini de aslında eğitimciler yönlendirebiliyor biraz.
İnsan içinden gelmesi gerekiyor. Yani aslında biz bunu çok aşıladığımıza inanıyorduk ama ta ki pandemi süreci maalesef her geçen gün arttığı için biraz ara verdik. Yani benim çok yaşadığımız çok fazla anı var. En basitinden kendi ilkokul öğretmenim çok fazla hayvanlara dokunamaz biriydi. Ama yıllar sonra beni okutan öğretmenime bir evcil hayvan verdim ve şu anda onunla gayet güzel aynı evi paylaşabiliyor. İnsanların ön yargısı olabiliyor. Benim annem de öyle aynı şekilde. Ön yargıları olabiliyor. Ben dokunamam, edemem diyebiliyor. Ama işin böyle samimiyet kısmına geldiğinizde, biraz zaman geçirdiğinizde bu her şey, bu sorun çözülebiliyor. Ve biz insanlara şunu diyoruz her zaman: bulunduğunuz yerdeki barınakları ziyaret edin. Çünkü gerçekten oraya gittiğinizde o kuyruklar böyle direkt zaten sallanıyor ve gerçekten mutlu oluyorlar.
Sevgi gösteriyor. Evet. Şunu soracağım sana. Siz çok sahiplendirme de yapıyorsunuz.
Evet.
Özellikle hangi yaş grupları sahiplendirme istiyorlar?
Sadece şunu dipnot olarak söylüyorum. Tabii ki bu algıda seçicilik. Biz de önceden sahiplendirme kelimesini çok kullanıyorduk. Özellikle yuvalandırma diyoruz. Neden biliyor musunuz?
Yuvalandırmaya çevirelim o zaman. Tamam.
Çünkü hep diyoruz ya mal vesaire sahip, hani biraz o algıyı da yaratmaya çalışıyoruz.
Güzel.
Tabii bunda ne kadar başarılıyız bilmiyorum ama <laughs> yuvalandırma, evet.
Hı hı. O zaman buradan değiştirelim. Yuvalama, yuvalandırma, yuvalandırma diye.
Hatta derneğin ismini de sahiplendirme olarak kurmuşken sonra değiştirdik etik olmuyor diye. Biz gerçekten çok ciddi yuvalandırmalar yapıyoruz. 2020 yılında 513 tane dostumuzu ailesine kavuşturduk.
Hı hı.
220 küsürü Türkiye içerisinde ve 570 küsürü de yurt dışına yuvalandırdığımız dostlarımız. Ve evet, yurt dışında çalıştığımız orada çok büyük dernekler var, kurtarıcılarımız.
Yurt dışına da gidiyor buradan. Pasaportla mı gidiyor?
Tabii resmi bütün işlemleri yapılıyor. Orada aileleri bekliyor. Aileleri geliyorlar, onları buradan alıyorlar ve götürüyorlar. Ya bizim için hayvanın nerede olduğu önemli değil.
Yaş grubunu soracağım. Yaş grubu. Hangi yaş grubu?
Yaş grubu 25 üstü.
25 yaş üstü. Mesela emekliler daha çok mu sahipleniyor? Var mı böyle bir şey?
Aslında daha çok böyle genç çocuğu olan aileler yuvalanıyor ve bu da bizim hoşumuza gidiyor. Aslında eğitim sanki daha böyle insanlar artık farkındaymış gibi.
Bir şeyler değişmeye başladı o zaman.
Özellikle yeni nesil.
Bunu görebiliyoruz.
Kesinlikle çok çok iyi hissediyoruz. Yani özellikle genç anne babaların genç çocukları anne babalar da istiyorlar ve çocuklar da aynı şekilde istiyorlar.
Hı hı.
Daha çok ağırlıklı olarak bu şekilde.
Evet. O zaman şimdi yavaş yavaş sonuna geldik ama mutlaka şunu da bir sosyal sorumluluk olarak hep birlikte buradan paylaşalım. Bizi izleyenler de buna kulak vereceklerdir. Buna da inanıyoruz. Şimdi Bugün saat 19 itibariyle 80 saati aşan bir sokağa çıkma yasağına giriyoruz sevgili izleyenler.
Evet.
Bu da demek oluyor ki 3 gün, yani bizim Veteriner Hizmetleri Müdürlüğümüz zaten dışarıda beslenme odaklarına besinleri koyacaklar, su koyacaklar sürekli 3 gün boyunca.
Evet.
Yine kırsalda yaşayan can dostlarımız için de yiyecek tedariği sağlanacak. Bunun dışında vatandaşlarımıza düşen bir görev var mı? Kapıların önlerinde neler yapmaları gerekiyor? Bunu da senden dinleyelim.
Herkes hayvan sevmeyebilir. Bu konuda herkese saygımız sonsuz. Ama sevmemekle zarar vermek arasında çok büyük fark var. Herkes köpek sevebilir ama herkes köpek ya da kedi bakmayabilir. Sevmekle bakmak arasında çok büyük farklılıklar var. Bir hayvan ailesi olmak istiyorsanız, gerçekten ona bir yaşam sunmak istiyorsanız öncelikle bulunduğunuz yerlerdeki barınaklara gidip bir dost edinin ve geçici olarak bir geçici yuva olun. Baktığınız her şey güzel oluyor. Daha sonra hayvan bakacağınıza inanıyorsanız bence satın almayarak onlara yuva olabilirsiniz. Bizim en büyük mesajımız bu.
Hı hı. Peki bir de bu beslenmeleri konusunda şu an önümüzdeki 3 günlük süreçte bir kapanma var.
Evet.
Ne yapabilir vatandaşlar?
Evet. Biz STK'lar olarak bulunduğumuz ilçedeki belediyelerimizin veteriner işleriyle bu konuda organize olmaya çalışıyoruz. İşte Nilüfer Veteriner İşleri Müdürlüğümüzle, Bursa Büyükşehir Belediye'mizle.
Hı hı.
Aynı şekilde vatandaşlarımızdan da bu hassasiyeti bekliyoruz. Kapılarının önüne özellikle birer kap mama ve havalar ısınmaya başladı. Su ihtiyaçları da çok fazla arttı. Birer kap su koyarlarsa emin olun oradaki dostlarımızı çok mutlu edeceklerdir.
Evet, bu sosyal sorumluluğu hep birlikte burada paylaştıktan sonra hepimiz artık bu geceden itibaren kapılarımızın önlerine yiyecek ve su çıkartalım.
Evet.
Değerli izleyenler, bugünlük bu kadar. Emre'ye çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığı için.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki yayınımız önümüzdeki salı günü olacak, bir aksilik çıkmazsa. Yarın 23 Nisan, tüm çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz ve yarın buradaki etkinlikleri saat 11 itibariyle sizlere canlı olarak aktarmaya çalışacağız yine bu ekranlardan. Bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.